Bu videonun konusu topluluk önünde konuşmanın özgüvene katkısı. Özgüven hepimizin sahip olduğu en kıymetli kıyafettir. Topluluk önünde düzenli konuşarak özgüveninizi geliştirebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Topluluk önünde konuşmak için kendime güvenmiyorum. Güvenmeyebilirsiniz. Cesaret edip harekete geçmezseniz hiçbir şey değişmez. Harekete geçerseniz bir şeylerin değişme ihtimali var, değil mi? Birçok şey öğreniyoruz. Ben öğrendiklerimi hayata bakış açıma göre yorumluyorum. Bugün öğrendiğim ve bakış açıma eklemeye özen gösterdiğim bir görüşten bahsetmek istiyorum. Amerika'nın yetiştirdiği en ünlü psikologlardan biri olan Profesör William James şöyle demiş. Eylem duyguyu takip ediyor gibi görünüyor ama gerçekte eylem ve duygu birlikte hareket eder. Eylemi düzenleyerek iradenin doğrudan kontrolü altında olmayan duyguyu da düzenleyebiliriz. Bu düşünceye göre neşeli olmak için neşeliymiş gibi davranabiliriz. Cesur hissetmek için cesur, özgüvenli hissetmek için özgüvenli gibi davranmak gerekiyor. Profesör James'in tavsiyesini uygulayın. Ne zaman cesaret geliştirmek için bir izleyiciyle karşı karşıyaysanız zaten varmış gibi davranın. Tabii hazırlıklı değilseniz bu şekilde davranmanın bir yararı olmaz. Konuşmaya hazırlıklıysanız derin bir nefes alın ve sahneye çıkıp konuşun. Artan oksijen canlandıracak ve cesaret verecek. İzleyicilerinizin gözlerine bakın ve kendinden emin bir şekilde konuşmaya başlayın. Doğuştan konuşma yeteneğine sahip çok az insan var. Bugün birçok iyi konuşmacı geçmişte kötü konuşmacılardı. Bunu unutmayın. Konuşmanızı hazırlayın, mesajınıza odaklanın, kararlı konuşun. Bunu yapın ve yapmaya devam edin. İlk başlarda istediğiniz gibi olmayabilir. Denemeye devam edin. Nasıl topluluk önünde konuşacağım derseniz, topluluk önünde konuşma kulüplerine katılabilir. Arkadaşlarınıza konuşma hazırlayıp sunabilirsiniz. Kendi kendinize olmak isterseniz konuşmanızı ilk başlarda hazırlayıp videoya çekebilirsiniz. Hepsi farklı yönlerde işe yarar. Arada sonuç istediğiniz gibi olmasa da özgüveninizin arttığını göreceksiniz. Yapmaya devam ettiğinizde cesaretiniz de artacak. Denemeye ne dersiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.